Orhan sosyal medyada aşağıdaki haberi görüyor. Hesap makinelerini bile ikiye bölen soru. Bu sorunun cevabını bazı hesap makineleri bir, bazıları on altı buluyor. Evet, biz bulalım arkadaşlar önce bu sorunun cevabını. Çünkü altta bununla ilgili bir soru var. Bakın arkadaşlar, bu tür sorularda sırayla gidersiniz. Hani hem bölme var hem çarpma var. O zaman siz soldan sağa doğru sırayla gidersiniz. Önce sekizi ikiye bölersiniz. dört olur. Parantez içinde zaten dörttür. dört kere dört, bunun doğru cevabı on altıdır arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi doğru cevap on altı. Hani burada hesap makinesi falan şekilleri vermişler. Artık gerçek yani soruyla ilgili olan yer aşağıda. Doğru cevap on altı ama bunu unutmayın. Orhan haberin devamındaki yorum kısmında altı yüz otuz kişiden, şuraya yazıyorum, altı yüz otuz kişiden beşte üçünün bir cevabını, diğerlerinin ise on altı cevabını verdiğini görüyor. Buna göre yorum yapanların kaçı doğru cevap vermiştir? Şimdi arkadaşlar doğru cevap on altı idi. Şimdi beşte üçünü bir cevabını verdiyse o zaman beşte ikisi doğru cevabı vermiş. O yüzden bunun beşte ikisini alacağım. Ne yaparız arkadaşlar? altı yüz otuzu beşe bölerim. Bulduğum sonucu iki ile çarparım. altı yüz otuzu beşe bölerseniz yüz yirmi altı çıkar arkadaşlar. yüz yirmi altı ile ikiyi çarpın ne yapar? iki yüz elli iki yapar. Cevabım Adana olur. Bakın bunu nasıl yaparsınız? Hani altı yüz otuzu oturup beşe böleceksiniz arkadaşlar. Uğraşacaksınız, yapacaksınız. Kerem Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerinden yirmişer soruluk testlerin bulunduğu toplam altmış soruluk bir deneme sınavına girer. Bu deneme sınavına giren öğrencilerin sorulara verdiği yanlış cevapların sayısının beş, üçte biri doğru cevap sayısından çıkarılarak bulunan sayı bir tam iki bölü üç ile çarpılıp sınavdan aldıkları puan hesaplanır. Aşağıda Kerem'in bu deneme sınavında boş bıraktığı, yanlış cevapladığı ve doğru cevapladığı soru sayıları verilmiştir. Kerem bu sınavdan kaç puan almıştır? Hadi yapalım. Kolay bir soru. Toplam yirmi olacak. bir buradaysa on dokuz burada, on dokuz bir daha yirmi eder. on beş, dört daha on dokuz, bir daha yirmi eder. on altı, üç daha on dokuz, bir daha yirmi eder. Şimdi yanlış ve doğru sayıların hepsi burada çıktı. Bakın yanlışların kaçta kaçını alıyordum? Yanlışların üçte birini alıyordum. Şimdi yanlış sayısı kaç? Bakın şurada yanlış sayıları var. bir, iki, beş. beşin üçte birini alacağım arkadaşlar ve neyden çıkaracağım? Doğru sayısından çıkaracağım. beş kere bir beş, beş bölü üç. Bakın beş bölü üç neyden çıkarılacak beş bölü üç? Şunu siliyorum, düzgün yazacağım. beş bölü üçü neyden çıkaracağım? on, yirmi, otuz, otuz altı, kırk bir, elli. elliden beş bölü üçü çıkaracağım arkadaşlar. Neden? Bakın çünkü yanlış sayısının üçte birini doğru sayısından çıkarıyorum. üç kere elli yüz elli. yüz elliden beş çıkarsa yüz kırk beş. yüz kırk beş bölü ne olacak bu? üç. yüz kırk beş bölü üç. Şimdi ne diyor? Bunu bir tam iki bölü üç ile çarpacaksın. Bunu ben bileşik kesire çevirmek istiyorum. Şunu bileşik kesire çevirmek istiyorum. üç kere bir üç, iki daha beş. beş bölü üç ile çarpacağız arkadaşlar. Hadi çarpalım bakalım.
beş kere beş yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere dört yirmi, yirmi ikinin ikisi elde var iki. beş kere bir beş, iki de elde yedi. yedi yüz yirmi beş, üç kere üç dokuz. yedi yüz yirmi beş bölü dokuz. Yan tarafa geçiyorum. yedi yüz yirmi beşi dokuza böleceğim. yetmiş ikide dokuz sekiz kere var. sekiz kere dokuz yetmiş iki çıkarırım, sıfır kalır. Bakın beşi aşağı indirdim. beşte dokuz yok. Aşağı indirdiğimin içinde yoksa buraya sıfır atarım. E yine yok. Buraya sıfır virgül atarım. ellide dokuz beş kere var. beş kere dokuz kırk beş çıkarıyorum. E yine beş kaldı. E yine sıfır attım. Yine beş. beş kere dokuz kırk beş. E yine beş kaldı. Yine sıfır attım. Yine beş. Bakın dikkat ederseniz beş devirli bir şekilde devam edecek. seksen virgül beş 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 beş. seksen virgül beş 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 beş. Cevabım Denizli değil Diyarbakır. Arkadaşlar bu tarz sorular için denklem sistemleri var. Hani siz aslında cebirsel ifade gördünüz ve bunları yapabilirsiniz normalde ama ben size daha kolay bir yöntem göstereceğim. Onunla çözeceğim soruyu. Bir yemek masasının boyu yerleştirilen mekanizma sayesinde uzayabilmektedir. Masanın kısa kenarları ok yönünde hareket ettirildiğinde mekanizma açılarak masa çalışarak masa açılmakta ve masanın boyu kapalı haldeki boyunun beşte ikisi kadar uzamaktadır. Masanın uzatılmış durumdaki boyu üç yüz elli santim olduğuna göre kapalı haldeki boyu kaç santimetredir? Bakın arkadaşlar, ben kapan, kapalı haldeki boyunu normalde kapalı haldeki boyunu bu masanın üst tarafı, tamam mı? Masanın üst tarafı kapalı haldeyken bir, iki, üç, dört, beş tane bölmeden oluşuyor. Hocam neden beş tane bölme? Çünkü bakın burada beş tane bölmeden bahsediyor. iki tanesi kadar uzuyor. Bakın beş tane bölmeydi normalde. Ben bunu diyor açtığım zaman bu beş taneden iki tanesi kadar uzayacak. Yani iki tane yan tarafına bu aynı bölmelerden ekleyeceğim gibi düşünün. iki tane daha ekledim. beş taneden iki tanesi kadar uzadı. Tamam arkadaşlar. Toplamda ne oldu şimdi o zaman? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oldu. E bu yedi tane ne, neye denk geliyormuş açık hali? üç yüz elliye denk geliyormuş. O zaman ben üç yüz elliyi yediye böleceğim arkadaşlar. otuz beşte yedi, beş kere var. beş kere yedi otuz beş. Çıkarırım, sıfır kalır. Bu sıfırı buraya yazarım. elli. Demek ki her bir bölme neymiş? Her bir bölme elliymiş. Kaç tane bölme var? Normalde bize neyi sormuş? Kapalı haldeki boyu. Kapalı haldeyken beş tane değil miydi? Tam beş tane elli ne yapar? beş kere beş yirmi beş, iki yüz elli. iki yüz elli cevabım Bursa olur. Tamam mı? Normalde bunu denklem kurarak da yapabilirsiniz. Hani e, x'li y'li sayıları katarak yapılabilir ama ben oraya girmeyeceğim arkadaşlar. İstiyorsanız da bunu birebir de altta Instagram linkimden bana ulaşabilirsiniz. Oradan anlatırım size. Bir Osmanlı el sanatları atölyesinde beş usta gümüş telkari motifi yapmaktadır. Telkari motifi burada görüntüde verilmiş. Bize lazım değil soruyu çözerken. Bu ustalara gün sonunda yaptıkları toplam motif sayısı ile her motif için T L cinsinden aldıkları ücret çarpılarak bulunan değere göre ödeme yapılmaktadır. Bulunan değer tam sayı ise bu tam sayı, değilse bu değerin bu değerden küçük en büyük tam sayı T L cinsinden ustanın alacağı günlük ücret olmaktadır. Yani demek istiyor ki buradan arkadaşlar, eğer virgülsüz sayı çıkarsa tam sayıyı alıyorsun ücret olarak. Ama virgüllü çıkarsa virgülden sonraki kısmı atıyorlar, vermiyorlar. O şekilde.
Şimdi ustaların günlük yaptığı motif sayıları verilmiş burada. Yukarıda tabloda yaptıkları her motif için on bir lira yirmi beş kuruş alan ustaların bir günde yaptıkları motif sayıları verilmiştir. Tabloda verilenlere göre beş ustanın da alacakları günlük ücretin yaptıkları motif sayılarına göre hesaplanan değere eşit olabilmesi için aynı gün içinde toplamda en az kaç tane daha telkari motifi yapmaları gerekmektedir. Burada demek istediği şu arkadaşlar. Şimdi virgüllü çıktığı zaman virgül kısmını atıyorlar ya. İşte bu virgül kısmı atılmasın diye virgüllü çıkarsa kaç tane daha yaparlarsa hani bu virgüllü kısım telafi edilir ve sayı paralarını tam alırlar. O yüzden bakın şimdi arkadaşlar mesela on bir ile şöyle göstererek yapayım. Bakın şurada on bir ile on bir yirmi beşi çarpacağız. Çıkan sonuç virgüllü çıkarsa işte virgüllü çıkarsa ne çıkacaktır? Dikkat edin burada. Hep yirmi beş yirmi beş gittiği için ya virgül yirmi beş çıkacaktır, ya virgül elli çıkacaktır, ya virgül yetmiş beş çıkacaktır. Şimdi virgül yirmi beş çıkarsa bundan üç tane daha eklemem gerekir ki şu virgüller yetmiş beş olsun, virgül kısmı tam sayı olsun. Yani işte mesela elli olursa sonucum, çıkan sonuç virgül elli olursa bakın virgül yirmi beşten iki tane virgül elli yapar. Virgül elli virgül elli bir yapacağı için bundan iki tane eklemek gerekir. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde. Şimdi tek tek çarpıyorum bakın. on bir çarpı on bir yirmi beş. on bir yirmi beş çarpı on bir. Bu biraz kaydı sanki değil mi? Şöyle yapalım. Tamam. Çarpıyorum. bir kere beş beş, bir kere iki iki, bir kere bir bir, bir kere bir bir. bir kere beş beş, bir kere iki iki, bir kere bir bir, bir kere bir bir. Toplayalım. beş, yedi, üç, iki, bir. yüz yirmi üç virgül yetmiş beş. Bakın arkadaşlar hani normalde on bir virgül yirmi beş iki tane virgül kaymıştı ya. Burada sonuçta iki tane virgül kaydırarak çarpıyorum. yüz yirmi üç, yüz yirmi üç virgül yetmiş beş. Bakın arkadaşlar virgül yetmiş beşi yetmiş beş kuruş gibi düşün. Ben yetmiş beş kuruşa yirmi beş kuruş eklersem bir lira olur. Yani tam sayıya gitmiş olurum. Dolayısıyla bundan bir tane daha eklersem olacaktır. Yani bu adamın bir tane daha motif yapması gerekir tam para alabilmesi için. Şimdi burada yer olsun diye bunları siliyorum. Diğerini yapacağım. on dokuz ile on biri pardon on dokuz ile on bir yirmi beşi çarpacağım. on bir virgül yirmi beş. Bakın bu virgülü şimdilik görmüyorum. Ne zaman göreceğim? En sonda iki tane virgül kaydıracağım. on dokuzla çarpıyorum. dokuz kere beş kırk beşin beşi elde var dört. dokuz kere iki on sekiz. dört de elde yirmi ikinin ikisi elde var iki. dokuz kere bir dokuz, iki de elde on birin biri elde var bir. dokuz kere bir dokuz, bir de elde on. bir kere beş beş. bir kere iki iki. bir kere bir bir. bir kere bir bir. beş, yedi, üç, bir, iki. iki tane virgül kaydırıyorum arkadaşlar. iki yüz on üç virgül yetmiş beş yaptı. Dikkat edin arkadaşlar. Burada da virgül yetmiş beş olduğu için bir virgül yirmi beş beni kurtarır. Bir tane daha yaparsam tam paramı alırım. Sonra şurada on bir virgül yirmi beş ile altıyı çarpıyorum. altı kere beş otuzun sıfırı elde var üç. altı kere iki on iki. üç de elde on beşin beşi elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. altı kere bir altı. Bu ne kadar yaptı arkadaşlar? E, iki tane kaydırın. Şurada altmış yedi buçuk yaptı. altmış yedi buçuk, dikkat edin, elli kuruşa ne eklersem elli kuruş eklemem gerekir. Dolayısıyla bundan iki tane lazım. Bakın burada artı iki tane daha yapması gerekiyor ki tam parasını alsın.
Devam edeceğiz. on ile çarpacağız. Bakın burada on bir virgül yirmi beşi on ile çarparsak ne olurdu? bir sıfır bu virgülü bir tane sağa kaydırır. Bu yüz on iki buçuk olur. yüz on iki buçuk tane olacaktır arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi elli kuruş. elli kuruş lazım. Yani bundan iki tane lazım. Artı iki gerektirir. on beş ile çarpacağım arkadaşlar. Şöyle on bir virgül yirmi beşi on beş ile çarpıyorum. Virgül yokmuş gibi çarpacağım. beş kere beş yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere iki on. iki de elde on ikinin ikisi elde var bir. beş kere beş bir de elde altı. beş kere bir beş. bir kere beş beş. bir kere iki iki. bir kere bir bir. bir kere bir bir. Topluyorum. beş, yedi, sekiz, altı, bir. Ne yaptı arkadaşlar? yüz altmış sekiz virgül yetmiş beş yaptı. Bakın yetmiş beş, yetmiş beş kuruş, yirmi beş kuruş daha tam para yapacaktır. O yüzden bundan bir tane lazım bana. Şöyle artı bir diyorum. Toplamda kaç tane arkadaşlar? Toplam kaç tane ek motif olacak? bir, üç, beş, altı, yedi tane, cevabım Ceyhan olur. Bir matematik öğretmeni öğrencilerine bir sayıyı başka bir sayıya böldüğümüzde sonuç bazen bölünen sayıdan büyük olabilir demiştir. Normalde bir sayıyı böldüğümüzde sayı daha küçük oluyor değil mi? Ama bazen bu daha büyük olabiliyor. Bu negatiflerde olabilir. İşte bir sayı basit kesirle çarparken olabilir. İşte bileşik kesri bölerken olabilir falan. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu öğretmen yukarıdaki bölme işlemlerinden hangilerini vermiş olduğu bilgiyi destekleyecek örnek nitelikte olabilir? Bakalım. Eksi on ikiyi böleceğiz. iki bölü üçe böleceğiz. Ne yapılırdı çarpmada? Şey bölmede ters çevrilip çarpılırdı. üç bölü iki eşittir ne olur bu? Böyle şey yapalım. altı kalır. altı kere üç on sekiz. Eksi on sekiz oldu. Bakın normalde eksi on iki idi. Eksi on sekiz oldu. Sayı daha da küçüldü. Biz böldükten sonra büyümesini istiyoruz. Bu olmadı o yüzden. Şey pardon. Yanlış yere şey yaptık. Bu olmadı. Şuraya yapıyorum bakın. Eksi bir bölü iki çarpı ters çeviriyorum sekiz bölü üç. Ama eksi sekiz bölü üç. Bakın arkadaşlar. Şimdi eksi ile eksinin bölümü, eksi ile eksinin bölümü pozitiftir. Yani böldüğüm zaman sayı büyüdü. Çünkü negatiften pozitife dönüştü. O yüzden bu verdiğim örneğe uygundur. Yani verdiğim örnek yapılan açıklamaya uygundur. Bakın burada aynı şey yapıyorum. Eksi dört bölü üç. Demin bileşik kesirden bahsetmiştim size. Çarpı. Bakın bileşik kesire böldüğümde ne yapıyorum? Çarp, çarpı ters çeviriyorum. iki bölü üç ile bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar yine sayı kendisinden, yani çıkan sonuç kendisinden büyük olabilir. Bakalım ne olacak burada? Ee, dört kere iki sekiz bölü üç kere üç dokuz. Normalde eksi dört bölü üçtü. Şimdi eksi dokuz, eksi sekiz bölü dokuz. Bunu üç ile genişletiyorum arkadaşlar. üç kere dört on iki bölü dokuz oldu bakın. Eksi on iki bölü dokuzdu. Eksi sekiz bölü dokuz oldu. Bakın sayı büyüdü. Eksi yönde sağ tarafa doğru gitmiş oldu. Yine bu da e, yaptığım açıklamayı destekleyen nitelikte bir örnektir. iki ve üç olacak cevabım Denizli.
Soruların büyüklüğüne bakıp moral bozmuyoruz. Bakın şu üst tarafı tamamen boş yere vermiş. Altta zaten bir daha vermiş çünkü. Geçiyorum bakın. Eşit aralıklara bölünmüş üç sayı doğrusu üzerinde her biri bulunduğu aralığın tam ortasında olacak şekilde A, B, C noktaları ile işaretleniyor. Daha sonra bu sayı doğruları üzerinde bölmeler aşağıdaki gibi üç farklı şekilde numaralandırılıyor. Şurada bakın numaralandırılmış. Şuna dikkat edeceksiniz. Bakın hepsi bir bir numaralandırılmamış. üç, altı, dokuz diye gidiyor. beş, on, on beş diye gidiyor. yedi, on dört, yirmi bir diye gidiyor. Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ne diyor burada soruda bize? Buna göre A, B, C noktalarına bulundukları sayı doğrusu üzerinde karşılık gelen rasyonel sayılar arasında doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet bakalım. Şimdi burada bakıyoruz. Şöyle on beş ile on sekizin tam ortası nedir arkadaşlar? İkisini toplayıp ikiye bölersiniz. on beş, on sekiz daha otuz üç. otuz üçün yarısı on altı buçuk. Burası eksi on altı buçukmuş. Aynı şekilde on beş ile yirminin tam ortası on yedi buçuktur. Eksi on yedi buçuk. C'ye geldik arkadaşlar. yedi ile on dördün arası bakın yedi, on dört daha yirmi bir, yirmi birin yarısı on buçuk. Şimdi negatif olduğu için küçük olan büyük olacaktır değil mi? Hani negatiflerde sayı ne kadar küçük olursa o kadar büyük büyüktür. Zaten sıralamayı istemiş benden. O zaman C büyüktür, A büyüktür, B olacak. C büyüktür, A büyüktür, B cevap Adana olur arkadaşlar. Tabloda ülkemizde kullanılan bazı madeni paralar ve kalınlıkları verilmiştir. İşte on kuruş otuz üç bölü yirmi kalınlığındaymış. yirmi beş kuruş otuz üç bölü yirmi kalınlığındaymış. elli kuruş on dokuz bölü on. bir lira da on dokuz bölü on kalınlığında. Bakın arkadaşlar ben burada daha hiç soruya gitmeden önce bunların paydalarını eşit görmek istiyorum. Bunu iki ile genişletirsem iki kere on dokuz otuz sekiz bölü yirmi. Bu da iki kere on dokuz otuz sekiz bölü yirmi olarak kabul edebilirim. Yani direkt payda genişlettim. Bütün paydalar eşit olsun diye. Ya birazdan işlemler yaparken daha kolay olsun. Doruk'un cebinde on, yirmi beş, elli ve bir liralık madeni paralar bulunmaktadır. Doruk cebindeki toplam iki lira yetmiş beş kuruş değerinde bir bu madeni paraların tümünü üst üste dizerek bir yapı oluşturuyor. Bakın arkadaşlar ben iki lira yetmiş beş kuruş elde etmeye çalışayım. Bakın bütün bunlardan her çeşitten cebimde olacak değil mi? iki lira yetmiş beş kuruş için bakın önce bir tane bir lira alırım. Bakın iki tane bir lirayı hiç alamam. Çünkü iki tane bir lira alırsam cebimde iki lira olur. E bir tane elli kuruş aldım. bir buçuk lira oldu. Şey iki buçuk lira oldu. yirmi beşi alsam iki yetmiş beş. Bakın on kuruşa yer kalmadı. Anladınız mı? Yani bir lirayı sadece bir kere alabiliyorum. Artı. Bakın burada iki tane elli kuruş alayım öncelikle. iki çarpı elli kuruş. Ne oldu? iki lira oldu. O zaman bir tane yirmi beş kuruş alayım. Artı beş tane de on kuruş alayım. elli kuruş olsun. beş çarpı sıfır nokta bir. Yani on kuruş aldım. Bakın bu şekilde bir lira, iki lira, şuradan iki lira yirmi beş kuruş, buradan da elli kuruş geldi, iki yetmiş beş. Bu şekilde yapabiliyorum. Şimdi başka bir deneme yapıyorum. bir artı bir tane elli kuruş alıyorum bu sefer.
Artı bu sefer üç tane yirmi beş kuruş alıyorum. Bakın yirmi beşli bir şey tutmak zorundayım. Çünkü bunlar on on gideceği için sonu beş olan bir şey elde etmek zorundayım diye böyle yapıyorum arkadaşlar. üç tane yirmi beş kuruş alacağım. Artı beş tane yine bundan. Hep on kuruştan beş tane almak zorunda kalıyorum. İsterseniz siz bunu hani boş bir vaktinizde deneyin. Hani başka şekilde elde edilebiliyor mu diye. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bana diyor ki üst üste dizerek bir yapı oluşturmuş. Bu paraları üst üste dizerek bir yapı oluşturacak. Şimdi ben iki yetmiş beşi elde etmeye çalışan işlemler yaptım burada. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Buna göre Doruk'un oluşturduğu yapının yüksekliği milimetre cinsinden alabileceği en küçük değeri istiyor. Şimdi bakın biz ya bunu, bunu seçeceğiz ya bunu seçeceğiz. Topladığım sayı hangisine daha küçükse onu alacağım. Şimdi şurada bakın paydaların hepsi eşit olduğu için ben şimdilik sadece payları alıyorum ve topluyorum. Bakın bir lira. bir lira neydi? otuz sekizdi. Artı. Ondan sonra iki tane elli kuruş almışım. Bakın elli kuruş burada, iki tanesi otuz sekizi iki ile çarpın yetmiş altı. Artı. Başka ne vardı? yirmi beş kuruştan bir tane vardı otuz üç. Artı beş tane de otuz üç var. beş çarpı otuz üç yüz elli yüz altmış beş yapıyor. Bunları bir toplayalım arkadaşlar. Ben toplayıp hemen devam edeceğim. Evet arkadaşlar ben topladım, üç yüz on iki yapıyor. Yani üç yüz on iki bölü yirmi olarak göreceğiz biz bunu. Şimdi üç yüz on ikinin yarısı nedir? yüz elli altı. Yani ikiye bölüyorum ya, yüz elli altı. yüz elli altıyı da bir tane sıfır kaydırdım mı on beş virgül altı çıkıyor. on beş virgül altı. Şöyle üstüne yazayım ya. on beş virgül altı. Şimdi bir de şunu yapacağız. Yazalım değerlerini. bir lira neydi? otuz sekizdi. Artı. Bir tane elli kuruş yine otuz sekiz. Artı. üç tane yirmi beş kuruş. yirmi beş kuruşlar burada. üç tanesi doksan dokuz yapar. Artı. Bunlar yine yüz altmış beş. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Burada otuz sekiz, yetmiş altı ve otuz üç vardı. yüz altmış beşler aynı zaten. Burada otuz sekiz, otuz sekiz ve doksan dokuz var. Bakın otuz sekiz ile otuz sekiz karşılıklı gelir. otuz sekiz otuz üçü geçer. doksan dokuz yetmiş altıyı geçer. Yani bu daha kalın bir yapı oluşturdu. Daha kalın değil. Ben zaten en küçük yapıyı istediğim için bunu hiç hesaplamayacağım. Direkt cevap on beş virgül altı olacaktır. Cevabım Bursa olur. Bir matematik öğretmeni rasyonel sayıların ondalık gösterimi konusunun anlatımında kullanabileceği birbirinden bağımsız dönebilen iç içe geçmiş iki çarktan oluşan bir sistem tasarlıyor. Bu sistemi döndürdükten sonra çarklar durduğunda kırmızı üçgenin ucunu gösteren bölgedeki sayı rasyonel sayının payını, mavi üçgenin ucunun gösterdiği bölgedeki sayı ise rasyonel sayının paydasını göstermektedir. Bakın burada yüz elli yedi bölü bin olacakmış yani. Bu şekilde mavi paydayı gösteriyor, kırmızı payı gösteriyor. Ve yüz elli yedi bölü bin nasıl yazılır? İşte sıfır virgül yüz elli yedi olur. Üçgenlerden birinin ucunu gösterdiği yer çizgiye denk gelir. Sistem tekrar dönüyor. Bu gereksiz bir bilgi. Bakın arkadaşlar ben size burada kısa bir şey anlatmak istiyorum. Mesela bu sıfır virgül yüz elli yedi ile ilgili küçük bir şey anlatayım. Soruda bize lazım olacak.
Bakın mesela bu sıfır virgül yüz elli yedi ya. Bunun basamak değeri nedir? sıfır virgül birdir. beşin basamak değeri sıfır virgül sıfır beştir. yedinin basamak değeri sıfır virgül sıfır sıfır yedidir. Yani ben hangisinin basamak değerini istiyorsam diğerlerini sıfır kabul ederim. Mesela yedinin basamak değerini istiyorsam diğerlerini sıfır kabul ederim. Bakın yedinin basamak değeri ne oldu? sıfır virgül sıfır sıfır yedi oldu. Ya da mesela başka bir sayı sallıyorum şu an. Mesela yetmiş beş virgül yirmi yedi, hatta iki yüz yetmiş dokuz diyelim. yetmiş beş virgül iki yüz yetmiş dokuz sayısının her birinin basamak değeri. Bakın bunun basamak değeri yetmiş. Bunun basamak değeri beş. Bunun basamak değeri sıfır nokta iki. Bunun basamak değeri sıfır nokta sıfır yedi. Bunun basamak değeri sıfır nokta sıfır sıfır dokuz. Tamam arkadaşlar, bakın dokuzun basamak değerini peki nasıl buluyorum? Hepsini sıfırlayarak. Tamamına sıfır diyorum, bakın sıfır virgül sıfır sıfır dokuzdur dokuzun basamak değeri. Bu şekilde yaparım arkadaşlar. Soruda lazım olacak diye bunu anlattım size. Bu sistem üç kez döndürülerek elde edilen üç rasyonel sayının ondalık gösterimi sırayla yazılıyor. Sırasıyla bu ondalık gösterimlerden rastgele seçilen birer rakamın basamak değeri sıfır nokta sıfır altı, sıfır nokta sıfır iki ve sıfır nokta dokuz oluyor. Bakın basamak değerlerini söylemiş bize. Buna göre sistemin bir, iki ve üçüncü kez döndürülmelerinden sonra paydaya gelen sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın şu sayıları elde etmek için ne yapılabilir onu soruyor bize. Şu paydalara ne gelebilir? Hadi bakalım beraber yapalım. Ee, arkadaşlar soruyu bu şekle getirdim ekrana sığmıyor diye. Bakın şimdi sıfır virgül sıfır altı için virgülden sonra ikinci hanenin altı olduğu sayılar. Virgülden sonra ikinci hane altı olacak. Bakalım şöyle virgülden sonra, yani şöyle içinde altı olan sayılara bakalım. Bakın şurada bir tane altı var. Başka var mı? Yok. Şimdi bakın bu altının bu altının sıfır nokta sıfır altı olabilmesi için ne olması lazım? Bakın şuraya sekiz yüz altmış dördü yazıyorum. Şu altının değerinin sıfır nokta sıfır altı olması için bunun bu şekilde yazılması gerekir ki virgülden sonra ikinci yer olsun. Altının basamak değeri işte şöyle her şeyi sıfırladığımız zaman, hani demin söylemiştim size, yukarıda anlatmıştım. Ne olacak? Bakın sıfır virgül sıfır altı. Bakın virgülün şuraya gelmesi lazım, ön tarafa. Peki üç basamaklı bir sayının önüne gelebilmesi için sıfırın şöyle sekiz yüz altmış dördü tekrar yazıyorum. Buraya gelebilmesi için bakın üç haneli bir payda lazım bana. Yani üç tane sıfırlı bir payda lazım. Bakıyorum bu işte burada var. İkisinde var. Şimdi diğer sayı neydi? sıfır nokta sıfır iki. Bakın içinde iki olan sayılar lazım bana. sıfır nokta sıfır iki için. sıfır nokta sıfır iki için bakın bir burada var. Bir burada var. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Bakın. Ya bu olacak ya bu olacak. seksen iki. Bir seksen ikiyi alıyorum. Bir de iki yüz yetmiş üçü alıyorum. Şimdi sıfır nokta sıfır iki yine virgülden bakın, yani bunun sıfır nokta sıfır iki olabilmesi için buraya virgül gelmesi lazım. Bakın iki tane sola kayması lazım. iki tane sola kaydırmak için iki sıfırlı bir şey lazım bana. Yani yüz lazım.
İkinci sayı, ikinci sayının yüz olması gerekiyor. Burada ikinci sayı yüz değil. Bir dursun bakalım bu arkadaşlar. Cevap Bursa gibi görünüyor ama devam edelim. Bakın bunun içinde ne lazım bana? bin lazım, bin. Hani buranın ikinin hatta yok on bin lazım arkadaşlar. iki yüz yetmiş üçü hiç alamıyorum. Çünkü sıfır virgül sıfır iki yüz yetmiş üç olması gerekiyor ki sıfır nokta sıfır iki olabilsin. E on bin ile var mı burada on bin payda? Yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada on bin yok zaten. iki yüz yetmiş üçü alamıyorum. Cevap Bursa oluyor ama ben diğerini de yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani bu, bunu tam anlayın diye. sıfır nokta dokuz. Bakın. İçinde sıfır nokta dokuz olan sayı, şey yani dokuz olan sayı. Bakıyorum bir bin yedi yüz doksan dört var, bir de doksan sekiz var arkadaşlar. Bakın. bin yedi yüz doksan dört. Bakın burada nerede bakın bir, iki, üçüncü yerde. Değil mi? E peki arkadaşlar bunun sıfır virgül olabilmesi için dört haneli bir basamak gerekmiyor mu? Yani dört sıfırlı bir sayı gerekmiyor mu? E bakın burada dört sıfırlı sayı yok. O yüzden bu olamaz. Diğeri olacaktır. dokuzlu olan diğeri neydi? doksan sekizdi. Bakın doksan sekiz için ne olması lazım bunun? doksan sekiz için. Ee, hani virgülden direkt hemen sonra gelmesi için şöyle bir tane lazım değil mi? Yani iki tane bakın. İki haneli bir şey lazım bana. Yani yine yüz lazım. Bakıyorum o da burada. O yüzden cevabım Bursa. yüz gram zeytinyağında bulunan oleik asit miktarı zeytinyağındaki asitlik derecesini belirtir. Asitlik derecesi sıfır nokta ikiden sıfır nokta sekize kadar olan zeytinyağları sızma. Asitlik derecesi sıfır nokta sekiz ile iki arasında bulunan zeytinyağı ise natürel birinci olarak adlandırılır ve bu isimlerle etiket alır. Aşağıdaki tabloda A, B, C marka zeytinyağlarından alınan numunelerdeki oleik asit miktarları verilmiştir. Buna göre A, B, C marka zeytinyağından alacağı etiketler hangileridir demiş. Bakın arkadaşlar, burada sadece iki yüz elli için biraz zorluk var. Şimdi iki yüz elli gramda üç varsa, iki yüz elli gramda üç varsa yüz gramda kaç vardır şeklinde bir içler dışlar çarpımı yapmam gerekir. Çünkü yüz grama göre biz hesap yapmak zorundayız. Şöyle bakın şurada yüz grama göre hesap yapmak zorundayız. O yüzden bakın böyle içler dışlar çarpımı yaparım. yüz çarpı üç eşittir iki yüz elli çarpı x olur. Şimdi bakın x'i yalnız bırakırım. Her iki tarafı iki yüz elliye bölerim bu yüzden. iki yüz elliler gider. X eşittir bu. üç çarpı yüz üç yüz bölü iki yüz elli. Bakın bu sıfırlar gider. otuzu beşe bölersem altı kalır. yirmi beşi beşe bölersem beş kalır. Ya da böyle yapmayalım. otuz ile yirmi beş kaldı ya. yirmi beşi dört ile genişletelim, yüz olsun. dört kere otuz yüz yirmi bölü dört kere yirmi beş yüz. Sadeleştiriyorum. Sıfırlar gider, bir nokta iki. Bakın bunun oranı bir virgül iki çıktı. Yani A neymiş? sıfır nokta sekizden büyük olduğu için natürel birinciymiş. A natürel birinci olacak.
A natürel birinci ya da Denizli. Şurada. İkisinden biri olacak. Şimdi B'ye bakıyorum. Bakın B'de iki yüz gramı iki ise yüz gramı yani bunun yarısı bunun da yarısıdır birdir. Yani bunun değeri bir çıktı. Bu da natürel birinci çıkması gerekiyor. B'den natürel birinci olmalı. Bakın burada sızma cevap Bursa olacak. Biz yine de C'yi de yapalım. Bakın beş yüzü ben ne yapmam lazım? yüz gram olarak hesaplamam lazım. O yüzden beş yüzü beşe böleceğim yüz olsun diye. O zaman üçü de beşe bölmek zorundayım. üç bölü beş. otuz, sıfır virgül altı kere beş otuz. Çıkarırsam sıfır kalır. Bakın sıfır nokta altı çıktı. Bu da sızma çıktı. Gördüğünüz gibi. Şurada cevap Bursa oluyor. Yukarıda sayı doğrusunda işaretlenen A ve B noktalarına karşılık gelen sayılar eksi bir ve sıfırdır. Bu sayı doğrusu üzerinde bu iki noktaya eşit uzaklıkta olan nokta işaretlenerek C ile isimlendiriliyor. Şurada görüyoruz arkadaşlar. Şunu bir böyle biraz büyüteceğim. Bakın C olarak şurada bir isimlendirme yapılmış. Daha sonra A ve C noktalarına eşit uzaklıkta işaretlenerek D noktası. Bakın şurada da tam ortasıymış buranın. Bakın şimdi normalde sıfır ile bir arasının ortası nedir? sıfır ile bir arasının tam ortası sıfır nokta beştir. Bunlar hep eksi. Peki bakın dikkat edin. C'den A'ya ne kaldı mesafe olarak? sıfır nokta beş kaldı. Peki sıfır nokta beşin yarısı nedir? sıfır nokta yirmi beştir. Bakın buradan buraya sıfır nokta yirmi beş miktar geliyorum. O zaman sıfır nokta elliden sonra sıfır nokta yirmi beş gelirsem ne olur bu? sıfır nokta yetmiş beş olur. Hani ekliyorum sıfır nokta elliye yirmi beş daha ekliyorum. sıfır nokta yetmiş beş oldu. Sonra diyor ki B ve D noktalarına eşit uzaklıkta nokta işaretlenerek E olarak isimlendiriyor. Yani şurada bir rengini değiştirerek yapalım bunu da. Şuradan şunun arası tam ortasına şöyle bir tane E noktası yapılıyormuş. Arkadaşlar buradan buraya kadar olan mesafe sıfır nokta yetmiş beş değil mi? O zaman ben sıfır nokta yetmiş beşin yarısını alırsam burayı bulurum. Şu noktayı bulurum. Çünkü tam ortada. Sıfırdan gelmiş yetmiş beşe kadar gitmiş olan yerin tam ortası sıfır nokta yetmiş beşin tam ortasıdır. Peki arkadaşlar normalde yetmiş beşin yarısı hani nedir? sıfır nokta yetmiş beşin sıfır nokta üç yüz yetmiş beştir. İsterseniz bunu hesaplayarak da yapabilirsiniz. Hani şöyle yetmiş beş bölü iki olarak düşünebilirsiniz. yedide iki üç kere var. üç kere iki altı çıkarırsınız. bir kalır. beşi aşağı indiririm. İşte on beşte iki yedi kere var. yedi kere iki on dört çıkarırım bir kalır. Buraya sıfır, buraya virgül atarım. İşte beş kere var. beş kere iki on çıkarırım sıfır kalır. Bakın otuz yedi buçuk. Tabii ben bunu ne yaptım? yetmiş beş olarak yaptım. yetmiş beş için bakın ne yapmışım? iki tane sıfır kaydırmışım. iki tane sıfır kaydırın şöyle. sıfır nokta yetmiş beş olur gördüğünüz gibi. Ha, pardon sıfır nokta üç yüz yetmiş beş. Özür. Şimdi sıfır nokta üç yüz yetmiş beşi ben kesirli bir ifade olarak yazacağım. Bakın üç yüz yetmiş beş bölü bin demektir bu. üç yüz yetmiş beş bölü bin demektir. Hani ondalık gösterimleri sizlere gösterdik. Okulda da anlatıldı. Bakın üç yüz yetmiş beşi ben yirmi beşe bölersem on beş kalır. Bunu yirmi beşe bölersem kırk kalır. Sadeleştirme yapıyorum sadece arkadaşlar. Sonra bunu beşe bölersem üç kalır. Bunu beşe bölersem sekiz kalır. Tabi hep eksi yöndeyim. Bakın sıfırın bu tarafındayım. Eksi üç bölü sekiz cevabım Ceyhan olur.